Parantez içindeki ifadeye m diyecek olursak delta m eşittir üç olur. Bunu bu şekilde yazdığımızda içerisinde üç tane asal sayı olan faktöriyel. İlk üç asal sayımız iki, üç ve beştir. Bundan sonra gelecek olan asal sayı yedi. M yedi olmadıktan sonra beşten büyük herhangi bir sayı olabilir demektir. Zaten burada bir tek sayı var, altı. M'nin en büyük değeri altı olacak. Buna göre delta n eşittir altı olmalıdır. Bu sefer de içerisinde altı tane asal sayı olan en büyük faktöriyel ne olacak? Şimdi burada da ilk altı tane asal sayı yazarsak iki, üç, beş, yedi, sonra on bir var, sonra on üç var. altı taneyi yazdıktan sonra on üçten sonra gelen ilk asal sayımız on yedidir. on yediye kadar olan sayılar içerisinde n'ye yazabileceğimiz en büyük değer on altıdır. on yediyi yazamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.